Londra'dan selam. Bugün Londra'da hava böyle 23-24 derece falan. <laughs> Bota bineceğiz. Botta yaşayan insanlar var böyle burada. Ama böyle bot demirlemiş yani, gitmiyor, duruyor. Öyle botta takılacağız. Biz de bilmiyoruz ne yapacağımızı. Tabii ki ağzım boş durmuyor.
Yani şöyle bir havayı bence bir pazar gününe daha denk getiremeyiz.
Bence de.
Yazın son pazarı diyebilirim.
Evet, evet. Burada bir kalabalık var ya. Ne oluyor burada? Anlamadık. Neyse biz Gözde'yi almaya geldik. Gözde'nin evi hangisiydi? Ha. Bir minik alışveriş yapacağız. Oradan da bota geçeceğiz. Ne alıyoruz?
Böyle meyve falan alalım. Prosecco içeceğiz. Üzüm, blueberry.
Üzüm, blueberry.
Vegan arkadaşımız da şey yapsın. Çünkü birazdan pis şeyler de alacağız. <laughs> Böyle bol sütlü.
Evet. <laughs> Domuz gözyaşı.
Aynen. Domuz gözü. Bak şu
Al, aynen bak.
Ay ben böyle çok aşırı aromatik peynirler sevmiyorum ama.
apricotlu, aprikot kayısılı pastası olur bu.
Ay.
Öyle mi?
Çok güzel bir
Tamam.
Dayak yemişe dönersin yani.
peynir.
Ay.
Şöyle bir şey oluyor böyle.
Ha, selection oluyor, doğru.
Aynen öyle.
Aynen.
3-4 tane peynirin bir arada oldu.
Al selection.
Al.
Ha evet.
Yes, that's
Bence bunu alalım gidelim.
Bence en mantıklısı bu ya. Evet.
O zaman bunu atıyorum.
At. Oraya niye attın ama bilmiyorum.
Herkese hitap eden.
Tamam. Peki.
Tut bakalım sen bunu.
Tamam.
Bir de kraker alalım biraz.
Veganlığa dair de bir şeyler almalıyız. Bu kaşar gibi.
Böyle kaşar gibi.
Bu?
Bu da smoky cheddar.
Vegan cheddar.
Hı hı.
Vegan.
Sende neler var?
Bende vegan blueberry var.
Okey.
Vegan üzüm var.
<laughs>
Humuslarımız lemon ve corianderlı ve biberli.
Oo, şahane.
Bu finest Prosecco diyor. Diyor ki bu diyor ölçülmüş, biçilmiş, yapılmış, onaylanmış.
onaylanmış.
Görmüş olduğunuz selection'la uygarlığımızı başka bir level'a taşıyacağım.
Vay.
Her peynire uygun kraker bulunmaktadır.
Süper.
Vay, tam iyi.
Ya selerimi aldım.
3 oldu.
Bu da bir tavşan olarak
Veganları al.
Ben bir tane
<laughs> grubumuzun tavşanı seleri kemirecek.
bir Prosecco tabii.
Çok iyi değil mi ya?
Aynen.
Sağlıklı bir yaşam.
Çok tatlı değil mi ya?
Veganlar buna hep maruz kalıyor değil mi Gözde ya? Ortamlarda hep böyle bir veganlık üzerine.
Ortamlarda veganım dersi.
Ortamlarda.
Bir komiklikler, bir şakalar.
<laughs> Evet. Ama güzel konuşuluyor olması.
Evet gençler.
Evet.
Bence herkes biraz biraz dönmek istiyor.
Değil mi?
Dönüşmek istiyor.
Buradan insanlara neler söylemek istersin?
Dönüşün diye.
<laughs>
Hayvanlara eziyet etmeyelim.
Evet.
Ben
Çevremizi koruyalım.
Evet.
Ve de günün sonunda biz de mutlu oluyoruz.
Aynen öyle. Ve böyle sağlıklı gıdalar yiyelim kendimiz için.
Yay. Evet.
Bira da alalım.
Bu kereviz mi?
O zaman bir tane daha mı?
Kereviz sapı.
Kereviz sapı.
Ben bira içiyorsan
Gidelim o zaman.
Herkese merhaba. Bugün varmak istediğimiz çetrefilli destinasyonun sonunda vardık.
Evet. Saatlerimiz kaçı gösteriyor?
Biraz saatlerimiz 4.30 gösteriyor. Yine konuşamadım şu an.
<laughs>
Ekmeğin arasına cips koyup yiyeceğim. <laughs>
Helva, helva, helva.
Ay pardon, siz göçmenler cips diyordunuz değil mi? Crisps koyup yiyeceğim.
<laughs> Kanal göründü. Biz de buralarda bir yerde olacağız herhalde. Hangisi bizim botumuz?
Şurayı gösteriyor. Nere burası? Şura.
İleride mi?
Öbür taraf mı?
Şu tarafta. Şu tarafta, şu tarafta, şu tarafta.
Öyle mi?
Aradan mı girmek Orada değil ya.
Oraya nereden ineceğiz?
Böyle insanlar böyle botlarda yaşıyormuş arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bu arada botun sahibinin de bir YouTube kanalı varmış.
Tabii Poyraz Satıroğlu.
Bedavadan herkesin reklamını yapıyorum. Bir Allah'ın kulu da benim reklamımı yapmıyor ya.
<laughs>
Poyraz'ı tanımıyorum ama neyse onu da övelim. Geldik.
Bulduk, botumuzu da bulduk şu anda.
Bu da bizim botumuz.
Şifreli sisteme bak. Görüşmek üzere. <laughs> Aa.
Ha?
Hayda.
Aa!
Posta mı getirdim?
Güzel de
Royal Mail'den geliyorum. Altılı bira paketi getirdim size.
Kanka bunu nasıl açacağım bilmiyorum.
Gitti.
Açtı.
Gitti. Kayboldu. Şimdi bunu aç.
Açıldı. Ben ineyim ya. Ben burada bir sıkıştırdım ben burada bir alanı.
Giriyor bu. Tamam mı?
Ya şöyle yerlerden geçerken hep aklıma şey geliyor. Benim dayım vapurla iskele arası şu aradaki denize düşmüş çocukken.
Gözümün önünde bir çocuk düştü böyle benim aradan. Birisi ya gitti. Anlatıyorum.
<laughs> Öldü mü?
Kundura giyiniz diye böyle kesiyorum.
<laughs>
Kurtardılar.
Gördün mü?
Aha açıldı.
Aklın yolu bir.
Botumuz açıldı.
Oley!
Evet giriyorum yaklaşık.
Güle güle. <laughs> Dal.
Boy vereyim mi? Boy.
<laughs> Dal hadi dal.
<laughs> Aldım.
Nusret Mayın gemisine giriş yapıyorum.
Arkadaşlar burada direkt cam bardağımız var. Yıkayıp. Piknik.
Oo güzel.
Aynen.
İnsanlar burada yaşıyor arkadaşlar. Burası bir bot. Çift kişilik yatak. Soba. Şöyle bir
Oh be.
İşte kıyılar böyle bir yerde yaşıyor.
çekyatımsı. Burası da mutfak.
Aynen.
Manzara.
Yaşadı yani Poyraz 2 yıl boyunca.
2 yıl boyunca burada mı yaşadı?
Evet. Seviyor da. Ha, sallanıyor da.
Vay anasını. Ben böyle 1-2 gün belki.
1-2 gün diyor.
Evet, bir evim olmalı, bir düzenim. 1-2 gün. Çıkıyorum.
Terası alalım Dilan Hanım siz.
Evet, terasa.
Şu ağacı çok sevdim oturmak için.
Askerlik pozu veriyorum bir tane. <laughs>
Ama öbür tarafta atmam lazım.
Sivas Temeltepe. <laughs>
<laughs> Şu espriyi yapmak istiyorum. Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Ha ya o iyiydi bu. Ama iyiydi bu, olur buraya.
<laughs> Güzeldi değil mi?
Tamam bence olur.
Bence de iyiydi ya. Nasıl espri?
Malzemeler.
Kanalıma hoş geldiniz.
Aa, atlıyorum.
Çok iyi. Bak burada bir tane İngiliz'in sesi çıkıyor mu?
Şunları alsana.
Gene en çok sen bağırıyorsun. Anne lafı.
Girmez yani.
Sandalyemiz yere şeye düştü. Kanala düştü.
Sandalye nasıl görüyorsun?
Görüyor musun?
Yok yok.
Yok baba, o gitmiş, kaybolmuş. Neyse bir sandalye alırım.
Ya ben böyle fokur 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 sesler çıktı ya. Gördüm o fokurdanmayı.
Ama çekemezsin.
Neyse bir şey olmaz ya. O da nazarlığımız olsun. Çocuk da bizi inşallah buradan izlemiyordur ya. İzliyor musun bizi?
Haydi. Alın size 2 lira.
Sandalyen düştü, haberin var mı?
Peynir kesişimi mi çekiyorsun?
Babası böyle oturmuş kesiyor böyle.
Para.
Renkleri ayarlıyor gibi.
<laughs>
Bir Ömer Özkavalak olmak bunu gerektiriyor. Çünkü
Mangalcı.
Kalaba mı?
Şu an tam böyle ev sahibi pozisyondasın ya Ömer.
kalabalık. Ben öyleyim.
Değil mi?
Yengem geldi.
Beyaz çoraplarım beni benden aldı.
Teşekkür ederim.
Vay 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 vay.
En son Cemile kahve içiyorduk.
Başla.
Vallahi hakikaten.
Cheers.
Önceki gece bir başka bir yer.
Yenir.
Oluyor böyle güzel hayat.
Yemelik.
Anlaşılan.
Ama çok güzel.
Vallahi ya şey estağfurullah.
En güzel arkadaş teknesi olan arkadaş.
Benim orası sahibi Türk galiba.
Alfred.
Barzo ve Berzo. Gözde arkadaşım
Ne diyor mesela?
De Berzo.
Barzo diyemiyor. Ne diyor biliyor musun?
Hı.
Berzo.
<laughs>
Berzo.
Bazılar.
Çok Barzolar.
Elit bir aileden mi geliyorsun Gözde?
<laughs>
Evet.
Doğru mu?
Yani çok sayılmaz aslında.
Ben de Çorum'un elitaylı çocuklarından.
Evinizde piyanonuz var mı?
Çorum'un elitaylı çocuklarından. 28 kuşaktır Çorum'da.
Çorum leblebisi.
Yemin ederim açtım, hani bunun nüfus yerinde vardı ya bir tane.
Evet.
Abi lan hiç mi değişmemişler?
Soy ağacına bakıyorduk.
1780'den beri aynı yerde. Ya bir başka bir yere gitsek bir deneseydiniz ya.
<laughs> Çorum. <laughs> Sen benim bu aradaki Çorumlu ilk arkadaşımsın.
Hiçbiri denememiş kesin. Bir hayali.
Buradan da Çorum'a selam olsun.
Şey gibi ya.
Çorumlular aşağıya <laughs> yorum bıraksınlar.
Leblebiciniz var mı şu an?
Babamın kuzenleri leblebicilik yaptılar.
Leblebici falan var onları.
Hitit kuru yemiş. Ne istiyorsun benden?
Gidiniz yarım kilo kokteyl söyleyiniz oradan.
Ne istiyorsun?
<laughs> Ömer'in adını verin, %25 indirim var.
Ya çantamın gözünde tütünüm var. Tamam.
Yok yüzümü kapattı.
Evet, promosyon.
Daha
Hadi lan üzüm aldı gitti ya.
daldı bunun içinde. Ölüyormuş ama.
Senin tütünün var.
Boğulup ölüyor.
Sandalyeyi götürüyor, sandalyeyi götürüyor.
<laughs>
Sandalye için bir şey şurada.
Ha burada.
Oy, kime desem derdimi ben bulutla.
Düğmelerse takım çalışması bu ya.
Koca yürekli çocuk ya.
Hey to you, happy birthday to you.
Hiç belli etmediniz ya.
<laughs> Bir dakika dur dur.
Dur bir dakika ya.
Dilek.
Dileğim. Bu poz olmazsa.
Bunu anladın mı?
Anladım.
Anladım ya.
Anladın mı? Neyden anladın?
Ömer'in tekneye gidelim falan demesinden.
Çok alakası.
Çok alakası.
Ne alakası?
Hani buradaki ben arabaya gittim, keki aldım geldim falan.
Nasıl yani?
Ondan sonra bir de şey, Gözde şey dedi arabada.
Kimin doğum günü dedi?
Kim lan bu?
Sonra ben kendi doğum günüm olduğunu hatırladım.
Tak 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 takırdama. Takırdama. Uyumayın ulan.
Allah sen de bu oraya olayı burnuna sokar mısın? Ne
Ha?
Ya
başıma
Ha?
yaptı
bileyim.
Evet.
Dur bir dakika.
Ya çok şirin oldunuz.
Evet, Tuncer'in 1+1 Beykoz'daki dairesine <laughs> hoş geldiniz.
Ya bu nedir ya?
Burada Nordik esintileri kullandık.
Hayalini yapmış ya. Pastanın üzerine
Dış cephede Nordik esintileri var. Beyaz evler. İç cephede genelde tatlış çikolata gibi bir doğrama kullandım.
Onlar bana mail diyordu.
O nasıl bir kemirme ya?
Sikmiş atmış pastaya.
Bak Tuncer'in
Bu
Sevgilim, sevgilim.
<laughs> Kardeşim.
Ya.
Kardeşim. Tegati çikoti. Şunu şey versene. Çöp poşetine.
Tegoti çikoti diyordu.
bu kadar mı? <laughs> Bu kadar mı oldu?
Zaten bundan daha kötüsü olamaz.
Ne oldu aksiyon olmadı ki kimsede kek yok yani.
Bundan daha kötüsü olamazdı ya.
Ömer al şunu.
Kanka ben ne alayım? <laughs> Beni ne hale getirdin burada? Beni bitirdin ya.
Kim almadı?
Ağzım yüzüm krem şanti oldu.
Gözde almadı.
Mesela Gözde özel
Yemiyor musun?
Ama
sebeplerden dolayı.
Ha doğru.
şu reise de bir pastadan
Ay
Ha doğru, kimse
ver. Bu bizim
unuttum ya.
dillendirmiyor.
arkadaşımız oldu bugün.
Gözde biraz şey.
Ömer'cim şey, gözü biraz şey.
Kanka yaş pasta.
I'm not the kind to stick around. It's what I've always heard. When my heart breaks, you won't hear a sound, 'cause I'm not one of many words. That don't mean I don't hurt. You might not notice it, but I still hurt. I'm the kind who lives out on the road, is happy where I land. If I'm feeling sad, nobody knows, 'cause no one would understand. That don't mean I don't feel. It's in the silence that my heart can hear. I'm the get up, have my coffee, sitting quiet by myself kind. If I want it, you can't stop me. Push my luck past the safety line. To do what's right, I'll always fight. Even risk my life to help you fly. And when I get back home at night,
Nasıldı doğum günü? Beğendin mi?
Güzel bir doğum günüydü, sürprizliydi. <clears throat>
Sürpriz oldu mu gerçekten?
Yani genelde böyle hazırlanmış şeyleri hissedersin. Ben de bir minik hissettim ama yani böyle çok emin değilim.
Nereye?
Hepimiz bir olduk.
Hepimiz birimiz için, tamam, okey.
Hemen bir shot atıp gidiyoruz.
Aa.
Tabii tabii, öyle bir karar verdim.
Ya.
Kardeşim.
baby, that don't mean I don't love that still. God, I miss my family out here spreading my wings. Sometimes I cry by myself 'cause I've missed so many things, and I'm just up in the air. Oh.